T Y T'de ve İngilizce dilde beş yüz tam puan alıp Türkiye birincisi oldum. Ee, nasıl çalıştığımdan bahsedeyim. Ben öncelikle dokuzuncu sınıfın başından beri düzenli çalışan bir öğrenciydim zaten. Her hafta çok geciktirmeden o hafta işlenenleri tekrar edip çalışırdım. Böylelikle on ikinci sınıfa geldiğimde çok fazla bir şey birikmemiş olmuştu. Yani mesela ben T Y T'nin yüzde doksanını halletmiştim on ikiye geldiğimde. on birin başından itibaren de her hafta ya da iki haftada bir düzenli olarak T Y T denemesi çözdüm. Ve on birdeki A Y T konularını da tekrar etmeye devam ettim. Böylelikle on ikinci sınıfta böyle sabahlamama gerek kalmadan düzenli bir şekilde, e, sınav sürecini yönetmiş olabildim. E, bö-, böyle çalıştım genel olarak. E, Enka Teknik Okulları'nda kimya bölümü öğrencisiydim. E, tabii ki başarımda en büyük katkısı olanlardan birisi de okulumuz, e, Şarık Tara, e, başta olmak üzere, Allah rahmet eylesin. E, müdürümüz, öğretmenlerimiz, arkadaşlarım da dahil olmak üzere hepsinin bende emeği çok ayrı. Enka'nın imkanları sayesinde, kendi dershane eğitimi sayesinde tüm dört seneler, dört sene boyunca fedakarlıklarıyla ve bilgileriyle bize yol gösteren öğretmenlerimize ve ayrıca arkadaşlarıma da çok teşekkür etmek istiyorum. Peki özellikle anne, annemin ve babamın, e, bende yani katkısı çok büyük. E, tüm aile üyelerimin zaten genel olarak ama annem babam on sekiz senedir beni tüm fedakarlıklarıyla, tüm destekleriyle hep yanımda oldular. E, her zaman beni desteklediler. Onlara çok minnettarım. Onları çok seviyorum. on birinci sınıfın on birden on ikiye geçiyorsanız şu an yapabileceğiniz en iyi şey bence öncelikle tüm konuları en baştan yavaş yavaş bir tekrar etmeye başlayıp eksiklerinizi belirlemek. Ondan sonra oturup birkaç saat, e, eksiklerin üzerinde çalışmak. Size ne kadar zor geliyorsa gelsin. Başına, yani zorlandığınız bir konunun başına oturmak zor biliyorum. Onu devam ettirmek zor ama birazcık sabırla, gayretle, çabayla yapamayacağınız bir şey yok. Arkadaşlarınızdan yardım alın, öğretmenlerinizden yardım alın. İnterneti çok, e, verimli bir şekilde kullanmaya gayret edin. E, böylelikle eksiklerinizi tamamlayıp sınava girin.
Zeynep'le gurur duyuyoruz. Yani e, bütün öğret, e, öğrenim hayatı boyunca bizi hiç üzmedi. Hep düzenli, e, derslerine düzenli bir şekilde çalıştı. Hiçbir zaman biz kendisine ders çalış kızım diye bir cümle kullanmadık. E, kendisinden hiç incinmedik. E, Allah yolunu açık etsin diyorum. Öyle, e, yani çocukların yanında dursunlar. E, onları her zaman desteklesinler. E, yani tabii e, sınav psikolojisi çok zor bir psikoloji. Öğrenciler çok ciddi bir baskı altında e, oluyorlar. E, dolayısıyla psikolojik destek versinler. Verebileceğim en güzel tavsiye bu olur.